Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çok farklı bir şey konuşacağım. Dünkü videoyla uzaktan yakından alakası yok konuşacaklarımın. Dün ben söyleyeceklerimi söyledim. E, kapattık hadiseyi. E, yaklaşık e, bin küsur kişi, bin elli bin yüz kişiye yakın bir yorum yazılmış. O yorumun içerisinde e, on beş tanesini bilerek ve isteyerek sildim. Onun sebebini biraz sonra açıklayacağım. Benim çocukluğum İstanbul Yeniköy'de geçti. Oturduğumuz evin karşısında muhteşem bir e, sebze bostanı vardı. Ve içinde de koskocaman bir kuyusu var. Büyük bir kuyu ama. O kuyunun etrafında su çekerlerken beygirler çekerdi. İşte meşhur dolap beygiri söyleminin geldiği nokta. Esas çıkış noktası bu. Ve o beygirin gözünde böyle şu vaziyette sağını ve solunu görmedik, görmeyecek şekilde böyle gözlükler var. Şu şekilde kapalı. Merak ettim oradaki bu e, suyu çeken e, beygirlerin sahibine bir gün sordum. Çocuk kafası işte. Niye dedim bunların gözleri kapalı? Oğlum dedi, sağını solunu görmesin, düz yürüyorum zannetsin, olduğu yerde döndüğünü anlamasın diye dedi. O sağını solunu görmediği için dümdüz yürüyor dedi. Oradan aklıma e, böyle yazılmıştır o do- meşhur dolap beygiri hikayesi. Şimdi dün ben taraf değilim. Benim kimse babamın oğlu falan değil. Kalan miras benim değil. Herhangi birinden bir kan bağım yok. Herkes gibi oturup da televizyon ekranlarında birilerini tahrik eder gibi bir konuşma yapmayı herkes benden bekliyor. Ben taraf değilim ki. Taraf olsam bile böyle konuşmam. Makul ve mantıklı olarak aklımca, beynimce neyin doğru olduğuna e, karar verir. Ona da yüzde yüz karar verme, vermem. Yani gör, olayların gelişimine göre davranırım. Fikrimi söylerim. Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. İlle benim söyleyecek, söylediklerim yüzde yüz doğrudur. Efendim herkes bana katılmak mecburiyetindedir. Böyle bir iddiam yok ki benim. Böyle bir, zaten hiç kimsenin böyle bir iddiası olamaz. Şimdi bazı arkadaşlar bu bin küsur kişi içerisinde Rahmetlinin taraftarı olan insanlar da var. Ve onlar da, o insanlar bir uslup dahilinde gayet güzel şekilde hadisenin vakıf oldukları kadarıyla, detaylarına vakıf oldukları kadarıyla fikir beyan ediyorlar. Onlar da ısrarla bu doğrudur diye bir iddiaları yok insanların. Makul ve mantıklı şekilde düşüncesini söylüyor. Ben de onlar gibi düşüncemi söylüyorum. Bu isteyerek ve bilerek engellediğim bu kişiler, o, bu on beş on altı kişi, bunun dört beş tanesi e, hanımefendi, geri kalanı erkek. Beyler, beyefendiler. Savundukları şeyi aynı dolap beygiri gibi savunuyorlar. Ve savunmaya başlarken de akıllarınca beni tah- tahkir eder mahiyette bir cümleyle başlıyorlar. Kardeşim benim, bakın bu e, bu bitireyim, bu kabadayı jargonluğunu konuşmak, bazılarınız kendine buna şiar, bunu, bu konuşma tarzını şiar edinmişsiniz. Ben bu konuşma tarzından aciz biri değilim. Sakın yanlış anlamayın yani. Ama ben bu kadar kişinin e, girip de <clears throat> ziyaret ettiği, itibar ettiği bu sayfadan böyle tanımadığım, bilmediğim insanlara karşı aynı üslubu kullanmam. Bunu yakışıklı bulmam. İşte sen karnından konuşma, yok bilmem işte. Bu ne kadar ucuz bir şey ya. Üslup en doğru söylediğiniz bir olayın bile cellatı olur yeri geldiğinde. Ben de, ben de detaylara vakıf değilim. Canhıraş şekilde, can siperhane bir şekilde savunduğunuz konunun detaylarına siz de yüzde yüz, binde yüzde bir vakıf değilsiniz. Ortada bir sevginiz var, son derece önemli bir saygınız var, büyük bir beğeniniz var. Bunların hepsine eyvallah. Bunlarda hiçbir sorun yok. Söylenenler yüzde yüz tarafların söylediği şeylerden e, söylenen konular yüzde yüz doğru olsa bile mülazat hanesini açık bırakmak mecburiyetindesiniz. Tartışma, yani tartışılacak e, sahayı açık bırakmak mecburiyetindesiniz. Aklı selim, bir ailenin fertlerini birbirine düşürmeden, o insanları birbirine kin ve nefret tohumları ekmeden fikrimizi söylüyoruz ya.
Benimle ne gibi bir ilginiz var? Benim bana karşı olan tavrınız ve kininiz ya, beni tanımazsınız, bilmezsiniz. Benden bir alaveranız yok. Herhangi bir alışverişiniz yok. Dersin ki Sacit Aslan, Sacit abi veya Sacit Bey ne, nasıl hitap ediyorsan, bir kere insanlar tanımadığı insanlara, ben nasıl burada tanımadığım insanların e, sonuna ve şey e, isimlerinin başına beyefendi, hanımefendi gibi e, kavramlardan e, ibaret kelimeler kullanıyorsam, siz de tanımadığınız insanlara böyle davranmak ve böyle konuşmak mecburiyetindesiniz ya. Ne hakkınız var ileri geri konuşmaya? Kimse gökten zembillen inmiş değil. Efendim siz onu babanızla mukayese etmeyin. Neyle mukayese edeyim? Buckingham Sarayı'ndaki Prens Charles'la mı mukayese edeyim? Ya da İsveç Kralı Gustav'la mı edeyim? Kimle edeyim yani? Benim de babam Anadolu'nun bağrından kopmuş gelmiş, Erzurum'un İspir köyünde <clears throat> doğmuş, büyümüş, sekiz dokuz yaşında İstanbul'a gelmiş bir Anadolu çocuğu. Dün tarif etmeye çalıştığım şartlardan ötürü de abisinin İstanbul'da oluşu, abisinin bir takım yerlerde bir takım insanlar üstünde hatrından, gücünden, bilgisinden ve ondan yaşça ileri olmasından ötürü buna sahip çıkmış, bakmış, etmiş. Ona bakarsan abisi bunun varoluş sebebi. Bu kadar ileri, işinde gücünde ileriye gitmesi, kendi kabiliyeti ve meziyetinin yanında kendisinden yaşça, bayağı e, farklı bir yaşça hem de büyük olan abisinin de büyük bir ha, ha, nazım rolü var. Ne olmuş sonunda? Sonuç, ab, abisi fakr-ı zaruret içerisinde ölmüş gitmiş. Ha bu benim ailemle ilgili bir sorunsa ben bunu görmezden geleceğim. Ahmet Efendi'nin, Mehmet Efendi'nin benzer durumunu burada e, efendim ahkam keseceğim. Öyle değil kazın ayağı. Elbette ki karakteristik olarak farklılıklar olabilir, fizik olarak farklılıklar olabilir, konum olarak farklılıklar olabilir, kabiliyet olarak farklılıkları farklı sahalarda olabilir. Ama çıkış noktası ikisi de tertemiz e, Anadolu'nun bağrından çok çocuk yaştayken gelmişler, İstanbul'un kucağına düşmüşler. Bunları yaparken de dün de ifade ettiğim gibi bir takım ezginlikler, bir takım yorgunluklar, bir takım e, tahkir edilecek durumlar yaşamışlar. Allah ikisi de bu dünyadan göçtü gitti. Allah ikisine de rahmet eylesin gani gani. Benzettiğim noktalar bu. Yoksa ben onların ikisini bir mukayeseye sokmadım ki. Farklı farklı dünyaların insanları zaten.
Olaylar ortada. Ben de her gün sizin gibi televizyonlara bakıyorum ya da internet ortamına bakıyorum. Yazılanlara, çizilenlere. Bir, bir acımasız bir durum var ortada. Yani herkes ağzına gelene bir şey söylüyor. Yani bakın arkadaşlar, bir insanın fikirlerine konuşmaya başlama, başladığım anda da söyledim. Katılmak mecburiyette değilsiniz. Katılmadığınızı bir üslup dahilinde söylemek en do, en e, şeyiniz, mecbursunuz buna. Buna mecbursunuz. Bu kadar sanal ortamda gidip sayfaları şurayı burayı ziyaret ediyorsunuz. Ya siz okuyan adama, e, akademik kariyer sahibi adama saygınız yok. Bir hayat yaşamış, yet, hayatında yetmiş iki seneye gelmiş, yirmi yaşından beri e, askere gidene kadar bu piyasanın içerisinde, askerden geldikten sonra hayatının neredeyse yüzde ellisini bu camia içinde geçirmiş insanların tecrübesinden ona da saygı duymuyorsunuz. Bir kin ve nefret içindesiniz ya. Ya benimle bir sorun olan adam benimle karşı karşıya geldiğinde konuşur kardeşim. Ayrıca ben burada e, yüz elli bin kişiye yaklaşan, yüz kırk bin kişiye geçmiş bir konuda, e, bir videoda rahmetli hakkında ne söyledim ki? Ne söyleyebilirim zaten? Böyle bir şey söylemeye hakkım da yok. Kaldı ki tarif de ettim. Efendim e, haddini bil, haddini bilen demişim ben. Ya sen kelimenin manasını bilmiyorsan öğren kardeşim. Öğren. Had çizgi demek. Sınır. Herkes haddini bilmek, bilmek mecburiyette zaten. Bu asli görevi insanların. Ne var bu kelimede? Bu hakaretamiz bir kelime değil ki. Tamamen metüsenayla bahsedilmiş bir kelime. Son derece beyefendi olduğunu üstüne basa basa ve inanarak, laf olsun beri gelsin, sizin buradaki yazacağınız iki tane satır e, e, menfi kelimeye e, sebep bunları söylemiyorum. İnanarak söylüyorum. O tarihte de söyledim, bugün de söylüyorum, yarın da söyleyeceğim. Hakiki bir beyefendi bir adamdı. Hakiki bir beyefendi. Evet, bir kere daha söylüyorum. Haddini, hududunu, sınırlarını çok iyi bilen biriydi. Kelimelerini son derece özenle seçen bir insandı. Ben başka bir ne dedim? Başka bir şey söylemedim ki. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ben insanların eğitimini tamamlayamamasını, eğitiminin yarım kalmasını, öyle veya böyle bir sebepten dolayı eğitim yarım kalabilir.
Çok akıllıdır, çok zekidir, çalışkan bir e, talebedir. Fakat öyle bir ailesi, öyle bir facia, öyle bir e, olay yaşamıştır ki o çocuk, o kişi eğitim hayatına devam edemez. Mecburiyetlerden edemez. O aile o çocuğun eğitim masraflarını karşılayamayacak hale gelmiştir. Ya da aile yakınlarından birini, çok yakınlarından annesini veya babasını kaybetmiştir. Kardeşleri vardır. O kardeşlerinden farklı bir yaştadır. O eve bakmak için hayata atılır. Bunların hepsi normal. Bunları kim, bu konuda kimseyi tahkir etmiyorum. Etme şansına da sahip değilim zaten. Ben hayatımda bu tarife uyan o kadar çok insan tanıdım ki. Bunların bazılarının yaşları benden fazlaydı. Bazıları benden küçük insanlardı. O yaşları benden fazla olan insanlar içinde de iki üç tane çok önemli, Türkiye'nin en önemli şöhretlerinden biri, biri vardı. Biri de futbol dünyasından çok önemliydi, iki kişi. Çok önemli. Ben o kişilere karşı duyduğum saygıyı ve sevgiyi hiç kimseye karşı duymadım. Son derece muhterem insanlardı ve hatta ve hatta ilkokulu bile bitirmemişlerdi. Ve şartlardan dolayı başlarına gelen bu eğitimlerinin yarı kalması ve yaşadıkları bu ailevi konulardan ötürü hayatlarının devam eden süreleri içerisinde kendilerini son derece iyi yetiştirmiş muazzam adamlardı, muazzam insanlardı. Kadın ve erkek olarak tanıdıkları. Konuşma üslupları, kurdukları cümleler, Türkçeleri ve bilgi dağarcıkları kendi kendine o hayatın ona getirmiş olduğu zorluklar içerisinde kendi kendine yetiştirme kabiliyetleri üst boyutlardaydı. Siz o adama ya da o hanımefendiye ya sen işte ilkokulu bitirememişsin, kalem kağıt bilmiyorsun, mektep medrese görmemişsin diyemezdiniz. Konuştuğunuzda, muhatap olduğunuzda ve biraz zaman geçirdiğinizde iki üç tane fakülte bitirmiş zannederdiniz. Bu kadar kıymetli insanlardı. Dolayısıyla ben insanları bu sebeplerden ötürü eğitimlerinin eksik kalmasından dolayı zaten yargılama şansını kendimde görmem. Öyle bir hakka da sahip değilim. Ama en nihayetinde ben yine babamdan misal vereyim de kimse yanlış anlamasın. Biz bu insanları e, hakkında fikirlerimizi ortaya koyarken bu adamlar Buckingham Sarayı'ndan gelmediler.
Oxford veya Yale Üniversitesi'ni bitirmediler. Cambridge mezunu değiller. Science Politik'ten de mezun olmadılar. Bunlar hayatın içinden geldiler. Dolayısıyla bunların kusurlarının o hayatın içinden gelen zor şartlarla o kusurlar da beraber bunların uzvu gibi yanında geldi. Onu da benimsediler. Siz şimdi konuşmanın başında söylediğim gibi yani dolap beygiri gibi dönüp dönüp aynı yerde döndüğünüzün farkında değilsiniz. Düz gidiyorum zannediyorsunuz ya. Ya bu adam ne söylüyor? Benim için ne söylüyor bu adam? Ya bunu ben anlamadım kardeşim. Şu videoyu bir kere daha başa alayım da şu şurasında ne diyor bu adam? Hiç zorlamıyorsunuz kendinizi. Karnından konuşma. İşte e, tırışkadan bilmem ne. Ya bu nasıl bir usluptur ya? Bu jargon size yakışıyor mu? Siz bu jargonun esas gerçek sahibi olabilir misiniz? Bu e, Metusena'yla bahsettiğiniz bu tavır, bu tarz, çok be, e, benimsediğiniz bu tavrın gerekliliğini gerektiği zaman, gerektiğinde yapabilecek misiniz? Oturup evde bir koltukta aynanın karşısında bunları konuşmak, el yumruğu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zanneder. Ne gerek var ya bu konuşmalara? Ne gerek var yani? Madem bu kadar cesursunuz, cesaretlisiniz, o zaman oraya isminizi, soyadınızı yazın. Niye oraya fake hesaplarla giriyorsunuz? Yaz oraya Ahmetoğlu Mehmet, Hasanoğlu Hüseyin. Bak ben yüz elli iki yüz bin kişinin seyrettiği yere ismini yazıyorum. Görüntümü buraya koyuyorum. Niye? Ben kimseye hakaret etmeyeceğimi bildiğim için, kimsenin e, onurundan, haysiyetinden e, oynamayacağım için, hiç kimsenin haysiyetini tahkir etmeyeceğim için burada rahat rahat e, kendimi afişe edebiliyorum. Koyuyorum foto, e, videomu. Adımı da oraya yazıyorum. Fikirlerimi de makul ve mantıklı bir şekilde insanların anlayacağı şekilde aynen telaffuz ediyorum. Sen niye yapamıyorsun onu? Yapamıyorsun. Adını bile oraya yazmaktan acizsin. Ama oradan oturduğun yerden o klavyenin başında, o telefon klavyesinin başında kendinin bütün komplekslerini tatmin ettiğini zannediyorsun. Dünya küçüktür. İnsanlar karşı karşıya gelir. Halep'te bir adamın biri demiş ki ben Halep'te beş arşın atlarım. Demişler ki Halep oradaysa arşın burada, bir de burada atla.
Bakın, Osmanlı tarihinden, divan edebiyatından çok önemli biridir Fuzuli. Ne diyor biliyorsunuz? Mey gider saki kalır, renk gider haki kalır, diploma her ne kadar cehaleti alsa da varsa hamurunda eşeklik baki kalır. Değil mi? İşte insanları normal, makul, mantıklı, edepli insanları bu hale getirebiliyorsunuz. Burada hiçbirimizi detaylı ilgilendirmeyen bir konuda makul ve mantıklı konuşurken birdenbire olayın dışına çıkıp bu konuda fikrini beyan eden insanlara hakaretamiz konuşmaya ve bir fiyakayla yola çıkıyorsunuz. Hatta öyle ileri gidiyorsunuz ki yorumlar içerisinde birbirinize bile yazdığınız yorumlarda artık yani işin ucu kaçıyor ve onları takip ederek insanları birbirine kırdırmak istemediğim için derhal silip atıyorum onları. Memnun musunuz şimdi? Memnunsunuz. Ondan sonra işte efendim e, niye video çek? Niye video çekeceğim ya? Niye çekeceğim? Hangi konuda konuşursak başında benden başlıyorsunuz. Ya benden ne başlıyorsunuz arkadaş? Benden alıveriniz ne? Benden niye başlıyorsunuz? Onu anlamadım ya. Niye ben gökten zembillen inmiş miyim? Anlamadım ben. Ya ben kendimi <coughs> burada anlatırken ben pürüpak bir adamım. Benim hiç kusurum günahım yoktur. Ben gökten zembillen buraya inmiş biriyim diye mi anlattım? Ulan burada ileri geri konuştuğunuz e, abuk sabuk bakış açı, açısıyla e, iki üç tane cümleyi yazdığınız, bu gördüğünüz adam sizin bildiklerinizi unuttu, unuttu. Ben o sizin konuştuğunuz jargon dilinde kitabını yazdım. Ama gel gör ki mani var. Konuş, kendime yediremiyorum o tarz bir konuşmayı. Buradaki bu kadar insanların önünde hakaretamiz konuşmayı. Ayıp ya. Biraz daha dikkatli olun. Kendiniz, babanızdan büyük benim yaşım var lan. Babanızdan büyüğüm ulan. Sakin sakin bir derdiniz varsa anlatın. Nedir abuk sabuk konuşmalarınızın manası kardeşim? Sizin yüzünüzden insanları da bu tip konuşmalara e, mahkum ediyoruz ya. Ayıp ya.
Herkesten özür diliyorum kardeşim. Beni affedin. Burada üç beş tane işte söylüyorum, on on beş tane insan için bu hallere gelip gerilip bu konuşmaları yapıyorum. Makul ve mantıklı dinleyen insanlara, fikrini e, söyleyen insanların hepsini tenzih ederim. Hepsinden de binlerce defa özür diliyorum. Herkese hürmetler, sevgiler.